Güzel elbiseleri giyip kuşanacağım.
Hangi ünlü şık, hangi ünlü rüküş?
Of, sende iş yok.
Peki canlı yayındaki İzel şık mı rüküş mü?
Kime zarar verdik
Az sonra.
Şu bölüm geliyorsa gelsin artık da rahatlayayım ben. <laughs> İşte şimdi yandık. Çünkü geldik bayanlar kıyafet bölümüne. Bence programı sunan için merakla ne dediklerini beklemek en stresli an. Modacılarımız kırılıyor, darılıyor. <laughs> Ama pazar keyfindekiler her hafta vurmuyor, adeta öldürüyor. Ne diyelim, program onların, biz de kurban. İzleyelim bakalım.
Şıklar, rüküşler. Bu kıyafetler racona ters.
Evet, iyi ki varsın Hüseyin. Bu hafta Şıklar Rüküşler bölümünde bize diğer ünlü sanatçılarımız gibi Hüseyin de engin yorumlarıyla katkılarda bulunacak. Kendisine şimdiden teşekkür ediyor. Hiç vakit kaybetmeden kim şık, kim rüküş ve kimler klasmana girememiş hemen öğreniyoruz. İlk olarak rüküş olmayı bile hak etmeyenleri inceliyoruz.
Kale gibi sapasağlam.
Hande Yener bir Türkiye'de bir yurt dışında. Şimdilerde nerede bilemiyoruz ama eğer yurt dışındaysa ve bizi izlemiyorsa kötü haber tez yayılacak, hemen kulağına gidecek. Ama elden ne gelir ki? Yine rüküş hanımefendi. Şaka şaka, bu kez beğendik Hande'yi. Birkaç ufak tefek hatası şık olmasını engelledi ama.
Neyse.
Önce olumlu yönlerini söyleyelim de genç bayanın yüzü gülsün. Yarasa kollu, önü V yaka, hoş bir göğüs dekolteli bluzu nefis. Buram buram kalite kokuyor. Dizinin baya baya üstündeki salaş eteği de çok şık. Zincir fermuarlı çift cep, parlak pırıltılar zenginleştiriyor üzerindekileri. Bu arada parantez açıp bacak dekoltesinin hoş olduğunu ve bizi etkilediğini söylemezsek içimizde kalacak.
Çok tatlıydı o, çok farklıydı o.
İyice bronzlaşmış, yaz havasına girmiş. Geçiyoruz beğenmediğimiz detaylara. O pabuçlar ne alaka? Emanet gibi duruyor. Böyle seksi bir kıyafetin altına çok daha can alıcı bir pabuç giyebilirmiş Hande. Yine de 10 üzerinden 6 ile genç bayanın güle oynaya sınıfı geçtiğini müjdeleyelim. Bir daha bize küsmez herhalde. Aman küserse küssün. Nasıl olsa şarkısındaki gibi bir gün barışırız.
Bana küs olduğunda bile koşarak geldiğini. Bir tek ben değil, bir tek sen değil, alem biliyor.